Şimdi bu seçime yaklaşan Türkiye'de seçimin nabzını tutan bir program. Dolayısıyla biraz da seçim yatırımlarına dönük sormak isteyeceğim size. Biz her seçim döneminde, bu istersek genel seçimler olsun, ister yerel seçimler olsun, kadın üzerinden siyaset yapıldığını ve oy toplanmaya çalışıldığını görüyoruz. Derhal kamusal alan tanımları yeniden yeniden önümüze getiriliyor. Kadının örtünmesi, örtünmemesi, başı açıktı, değildi, girerdi, girmezdi, oraya giremezdi, buradan çıkamazdı türünden toplumu sürekli boş yere meşgul eden tartışmalar olduğunu düşündüğüm konular gündeme taşınıyor. Oysa Türkiye'nin önünde konuşması gereken farklı konular var ve kadının giysisi üzerinden siyaset yapılmasını ben sağlıklı görmeyenlerdenim. Nasıl olsa bu konu belli bir zemine oturacaktır, sağlıklı bir zemine oturacaktır. Tartışma dönemleri seçim zamanları olmamalıdır derim. 12 Haziran'a şurada 2-2,5 ay kadar bir süre kaldı. Bu süre zarfında bizim konuşmamız gereken konular neler? Sizin önerileriniz iş, aş diyorsunuz Sayın Baş. İşsizlikten dem vuruyorsunuz. Kadının çıtasının yükseltilmesi, kadın kotasından konuşuyoruz. Başörtüsünü bırakın sonra konuşalım biz. Kadınımız da o geleneksel baş bağlama tarzıyla pek de hoştur. Niye biz bunu tartışıyoruz da Türkiye'nin önünü açacak konuları tartışmıyoruz? Türkiye'nin önünde engel midir bir kere başörtüsü? Ben onu sorayım size. Biliyorum ki çok değerli düşüncelerinizi paylaşacaksınız.
Efendim, teşekkür ediyorum. Şimdi tabii vatandaşlarımızın tamamını ilgilendiren ekonomi konularında insanlarımızın veya partilerimizin konuşması için mutlak surette bir hazırlıklarının olması lazım. Sizin şimdi hiçbir hazırlığınız yok. Neyi konuşacaksınız ki? Şimdi bir ailenin geçiminde babanın, çocuğun, efendim annenin hem geçimi var, hem eğitimi var, hem ona takdim edilecek olan sosyal hizmetleri var. Hatırınıza ne geliyorsa bütün bunlar zincirleme olarak hayat akışı içerisinde yaşanması gereken olaylar. Dolayısıyla siyasilerimizin partilerini kurma aşamasında ben bu insana ne verebilirim? Yani benim vatandaşıma ne verebilirim? Bunun hazırlığını yapıp dosyalar haline getirmesi ve kendisine göre, kendi anlayışına göre bir tez oluşturması lazım. Efendim, ama bakıyoruz siyasi partilere ki basma kalıp Amerika'dan, Avrupa'dan duyduklarını, gördüklerini Türkiye'ye taşıyorlar. Sanki oranın şartları burada varmışçasına meseleleri olduğu gibi konuşmaya çalışıyorlar. 3 yıl geçiyor, 5 yıl geçiyor. Vatandaşın beklentileri tamamen Havada kalıyor. Niye? Bir hazırlığı yok ondan. Burada bizi takip eden vatandaşlarımız da şunu çok iyi görmesi lazım. Yani bu iş konuşmakla olmuyor. Neyle oluyor? Hazırlıklı oluyor. Onun için vatandaşımız bakacak. Ben eğer tarım kesiminde bir tarımla uğraşan bir çiftçi isem derim ki benim ekmemde, biçmemde, pazarlamamda, tohumumu almamda, tarlamı sürmemde bu adamın bana kazandıracağı ne olması lazım? Öyle ya, bu işin sahibi ben olduğuma göre şunlar, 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 şunlar olması lazım. Bunların kaçta kaçını veriyor, kaçta kaçını vermiyor. Bunu sorduğu zaman görecek ki 100 meselesi varsa o kardeşimizin 100 meselesinin de hiçbir tanesine cevabını bulamaz. Şimdi gidiyor bu kardeşimiz 100 tane problemi olan o kardeşimizin hiçbir problemine çözüm getirmeyen insanla beraber sandıkta buluşuyor, beraber oluyor. Ondan sonra diyor ki kirazım satılmadı, soğanım satılmadı, patatesim satılmadı, üzümüm satılmadı, ne bileyim çayım satılmadı, tütünüm satılmadı, buğdayım satılmadı, bilmem mısırım para etmedi. Elbette dersin. Bu sana bu hazırlıkla gelmedi ki, sana bir defa bundan bahsetmedi ki. Onun için bizim bu olayı çok iyi görmemiz lazım. Ha bir o tarımdan bir misal. Ticaretle uğraşan arkadaşlara bakacağız. Toplumda tüketim yok. Niye? Ne işçimiz, ne memurumuz, ne emeklimiz, ne ormancısı, ne hayvancısı, ne bileyim hatırınıza ne geliyorsa, ne sanayicisi, ne madenle uğraşan insanı çok zengin olmasına rağmen bugün banka kartlarıyla iş görüyor. Düşünebiliyor musunuz? Gidiyorsun siyasiye, diyorsun ki kardeşim banka kartını bana vereceğine bunun yerine para elime ver. Yok diyor, ben bankayla anlaştım diyor. Onu zengin etmem lazım. Türkiye'de bugün en fazla para kazanan kurumlar kimler? Bankalar. Şimdi yanlış anlamayın. Ben bankacılığa karşı değilim ama soygunculuğa karşıyım. Şimdi vatandaşa bir kredi kartı veriyor. Kredi kartı paranın yerini görüyor. Diyorum ki ben bir ilim adamı olarak bana kredi kartı paranın yerini gören kredi kartı yerine para versen ben kimseye borçlanmam. Cebimde olduğu kadarıyla harcarım, olmadığı kadarıyla da harcama yapmam. Ama o öyle demiyor. Yani milyar dolarlar bankalar bu yoldan kazanıyor. Neden? Plastik paradan. Bu plastik paradır. Reel para değil. Şimdi onun için vatandaşımız bunu görecek. Kim görecek? Esnaf görecek. Esnaf buna bakmıyor. Diyor ki iş yapayım da nasıl olursa olsun. Ben ay sonunda gider bankadan paramı çekerim. Kısaca şunu demek istiyorum.
Yani biz projesi, planı, programı olan bir partiyle, bir oluşla beraber olacağız ki ne aradığımızı bilelim, bildiklerimizi de elde edelim. Bunun temeli de tüketimdir. Tüketimin olmadığı yerde üretim olmaz. Kim ne derse desin. Siz dünyanın en kıymetli mamulünü imal edersiniz, pazara getirirsiniz. Ama pazara giden müşterinin cebinde para yok. Ne yapar? Bakar bakar, Allah Allah. Sorar, cebine bakar. Eyvah der, bunu alacak gücüm yok. Döner. İkinci malı beğenir, onu sorar, yine alacak gücüm yok der. Yani bu anlayışın artık tarih olması lazım. Ya cebimizde para olacak. Vatandaş olarak pazara gittiğimiz zaman istediğimizi, beğendiğimizi, ihtiyacımızın olduğu mamulü ona sahip olabilecek imkana sahip olmamız lazım. İşte ekonomi dilinde buna tüketimin devreye girmesi denir. İşte biz bugüne kadar hatta dünya işine gelmediği için tüketimi devreye koymamıştır. Devamlı üretim mantığı üzerinden yola çıkmıştır. Niye? Kazanan daha fazla kazansın diye. Hiç kimse fakiri, fukara, garibi düşünmedi. İşte biz bütün bunları yıkma noktasında dedik ki hayır, bu yanlış. Niye? Ya sen güzel her şeyi koyuyorsun oraya ama beni tahrik ediyorsun. Ben alamıyorum. Bu sefer ya sonunda efendim bunu çalacağım. Ben çalmadım, çocuğum çalacak. O çalmadı, o öteki. Kısaca ahlaksızlığı da biz teşvik ediyoruz. Bunun kalkması için tüketim tam devre yapması lazım toplumda. Bunu yaptığımız takdirde o zaman ne olacak? Memurun cebinde para olacak, işçinin cebinde para olacak, emeklinin cebinde para olacak, tarım kesiminde para olacak. Ha, o zaman hepimiz dört dörtlük pazara gittiğimizde ben alacağım, o satacak, o sattıkça imal eden işte üretim merkezine gidecek, oradan alacak. Emme basma tulumba gibi. Biz hatırlarsanız geçen programda olması lazım. Siz temas ettiniz. Sürekli büyüme, istihdam etme, adil dağılım. Bunlar olması lazım. Sürekli büyümenin olması lazım. Sürekli büyüme olması için mutlaka tüketimin olması lazım. Tüketimin olduğu yerde mutlaka üretim olur. Niye? Adam pazar buldu. İmal etti, geldi sattı, ikincisini yapacak, üçüncüsünü yapacak. Ama şimdi imal ediyor, geliyor pazara müşteri almıyor, elinde kalıyor. Bu sefer iflaslar bunlar başlıyor. Binaenaleyh bunun sona ermesi için modelimizin sadece Türkiye'de değil, bütün dünyada hakim olması lazım. Onun için dikkat ederseniz bakın bütün devletler bendenizden görüş alıyorlar. Artı bendeki programı, projeyi, tezi kendi aralarında pay ediyorlar, uygulamaya çalışıyorlar.
Türkiye'de de bunu yapmaya başladılar sağ olsunlar. Ama ben onların yerinde olsam kaynağını gösteririm. Derim ki bu işte filancınındır, teşekkür ediyoruz. Cumhuriyet Halk Partili arkadaşımıza ya bu Haydar Hoca'nın projesidir dendiği zaman tabii dedi, o bizim hocamız dedi. Bunu elbette söyledikleri zaman biz de mutlu oluyoruz. Niye? Ben milletime bir hizmet ettim diye. Ben isterim ki IMF'ye gitmesinler, elbette bana gelsinler. ABD'ye, Amerika'ya gidip el açmasınlar, bana gelsinler. Bizim istediğimiz bu zaten. Bunun devreye girmesi lazım ki o zaman kadınımız da istismar konusu olmaktan kurtulabilsin. Evet, dediğiniz gibi her seçimde işte başını örtelim mi, örtmeyelim mi? Karnını doyuralım mı, doyurmayalım mı? Bunlar konuşulmaması lazım. Herkesin eşit bir surette istifade edebileceği standart bir hayatı hepimizin paydalarımızla birlikte pay etmemiz lazım diyorum efendim.